Sor bakalım Kürt gençleri neden dağa çıkıyor? Diyarbakır'da çocukları dağa giden ya da gittiğini iddia eden bazı aileler HDP il binasının önünde oturma eylemi başlatmışlardı. Bu ailelere gerillanın elinde esir olan asker ve polislerin aileleri de katıldı. Aileler HDP bizim çocukları dağa kaçırdı iddiasında bulunuyor. Yanlış adrese giden asker aileleri de PKK bizim çocuklarımızı bıraksın istiyor. Sormayalım, işin arkasında derin bir organizasyon var mı yok mu? Şunu da sormayalım, MİT yöneticisi Okan Tosun neden cömert davranıp gece gündüz bu ailelere yemek götürüyor ve servisle evlerinden alıp akşam evlerine bırakıyor? Erdoğan medyasının canla başlı canlı yayın yapmasını da geçelim. Başından beri Kürtlere laf söylemek, vurmak devlet katında devamlı ödüllendirildi. Bu tür durumların simsar ve tüccarları hep oldu. Cüneyt Özdemir, Ahmet Hakan gibi isimler bunlardan sadece ikisi. Güya analara sahip çıkıyorlar. Dertlerinin analar değil, fırsatı değerlendirip Erdoğan'dan aferin ve büyük ödülü kapmak olduğunu onları tanıyanlar pekala bilir. Bunları da geçelim. Ama şu soruda duralım. Kürt çocukları neden dağa çıkıyor? Her anne babanın kendi çocuğunu koruması, savaştan uzak tutması sonsuz hakkıdır. Ancak anne babaların bu insani çabası devlet tarafından savaşın bir parçası haline getirilir ve yine onlara karşı kullanılırsa bir dakika demek zorundasınız ve de zorundayız. Diyarbakır'daki birkaç ailenin insani talebinin üzerine devletin kanlı gölgesi ve Erdoğan'ın büyük yalanı düşmüştür. Kürtlerin acı ve değerlerini, ebeveyn duyarlılıklarını Kürtlere karşı yürüttükleri savaşta araç olarak kullanıyorlar. Esas şiddetle karşı çıkılması gereken nokta da budur. Dört parça Kürdistan'da dillere destan bir sözdür. Sizin zulmünüz varsa bizim de dağlarımız var diye. Son 100 yıla bakın, gereğin ne olduğunu göreceksiniz. Kürtler yüzyıllardır mücadelelerini dağa çıkarak sürdürmüştür. İmparatorluklar, sonrasında devletlerin zulmünden kaçan insanlar Engin Kürdistan dağlarına sığınmış ve hayatta kalmışlardır. Dağlar Kürtler için yurttur ve sığınaktır. Bu nedenle kutsal kabul edilir. Dersim 1938'den kalma ben dağların anahtarını kaybettim sözü ağıtlara konu olmuştur. Ağıtlarının, marşlarının neredeyse tamamında dağ ve direniş iç içe geçer. Kahramanlar hep dağlarla anılır. Masallarında dağ kurtarıcı olarak ön plandadır. Hayalleri ve anıları hep dağlarla ilgilidir.
Koçgiri, Şeyh Said, Zilan, Ağrı ve Dersim 1938'de Kürtler hayatta kalmak için dağlara çıktı. İran ve Irak Kürtleri de aynı şeyi yaptı. Egemenlikleri altında yaşadıkları ülke rejimleri onlara yaşam hakkı tanımadığı zaman kitlesel olarak dağlara sığındılar. Öncesini saymazsak son 40 yıldır yüz binlerce Kürt genci savaşmak için dağlara çıktı. On binlercesi hayatını kaybetti. Bir o kadarı sakat kaldı ve hapishanelere atıldı. Halen Türkiye hapishanelerinde on binlerce Kürt genci tutulmaktadır. Son 40 yıl içinde binlerce yerleşim yeri yakıldı ve yıkıldı. Buralarda yaşayan milyonlarca insan yerinden yurdundan edildi. Kürt gazetecileri, yazarları, hukukçuları ve insan hakları savunucuları infaz edildi. Cizre, Sur, Nusaybin ve Şırnak gibi kentler yerle bir edildi. Kürt gençleri sığındıkları bodrumlarda diri diri yakıldı. Devlet, Kürtlerin hakları için mücadele eden insanların öldürülmesi için kırmızı, yeşil, gri listelerle sınıflandırmalar yapıp başlarına da para ödülü koydu. 2015 yılında İstanbul'da Kağıthane'de otobüs beklerken cep telefonuyla Kürtçe konuşan 21 yaşındaki Sedat Akbaş, 6 kişi tarafından bıçaklanarak öldürüldü. 2018 yılında Sakarya'da Kürtçe konuştuğu için Kadir Sakçı silahla vurularak öldürüldü, oğlu Burhan Sakçı yaralandı. Bu iki örnek istisna değil, liste uzun. Diyarbakır meselesine geri dönersek suyu bulandırarak gerçeği saklayamayacağınız gibi kendinizi de aklayamazsınız. HDP 15 Ekim 2012'de kuruldu. Bugün Kürt gençlerini HDP dağa götürüyorsa öncesinde kim götürüyordu? Kürt gençlerinin silahlanıp dağa çıkması nedensiz değildir. Murat Karayılan gazeteci Hasan Cemal'e biz piknik yapmak için dağa çıkmadık demişti. Kürt gençlerinin dağa çıkmasına neden olan gerekçeler yerli yerinde duruyor. Kürt çocukları neden dağa çıkıyor sorusunun tek yanıtı var. Kürtlerin dili, kültürü, temel hakları yok sayılıp öldürüldükleri için dağa çıkıyorlar. Üstelik daha yeni çıkmıyorlar ve neden çıktıklarını herkes gibi Recep Tayyip Erdoğan da çok iyi biliyor. Erdoğan Başbakanlığı döneminde Diyarbakır cezaevinin dili olsa da konuşsa demişti. Dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç ise o BDP'li kadının yerinde olsam ben de dağa çıkardım demişti. O kadın Gültan Kışanak'tı. Her iki isim de o günlerde açıklamalarıyla dağa çıkışları haklı ve meşru görüyordu. Kürt gençlerinin dağa çıkmasını istemiyorsanız yapmanız gerekenler gayet basit. İki gariban aileyi HDP il binasının önüne göndererek değil, dağa çıkan Kürt gençleriyle ve PKK ile oturup sorunu çözeceksiniz. Asker ailelerine gelince çocuklarının kirli bir savaşın kurbanı olduklarını en iyi kendileri biliyor. Sonuçta ellerine silah verilip insan öldürmeleri için savaşa yollandılar. PKK'nın eline de böyle esir düştüler. Çocuklarınızın serbest bırakılması için PKK defalarca çağrıda bulundu. Ancak onları almak yerine vatan haini ilan eden, ölüme terk eden, aileleri ve esir askerleri cezalandıran devletin ta kendisidir.
Öyle olmasaydı Gare'ye operasyon düzenleyip esir asker ve polislerin ölümüne neden olmazdı. Onların sağ salim ailelerine kavuşmalarını sağlardı. Bu ülkede bir savaş var. Savaşın nedenleri ortadan kaldırılmadan Kürt çocukları dağa çıkacak ve Türk çocuklarıyla birbirlerini öldürecekler. Ailelere düşen görev kendilerini kullandırmamalarıdır. Tek yol Kürt sorununun çözülmesi ve barışın sağlanmasıdır. Böyle olduğu zaman kimse dağa gitmez, kan akmaz ve ana babalar da ağlamaz. HDP'nin önündeki aileler, yanlış yerdesiniz. Çünkü olmanız gereken yer HDP binalarının önü değil, Erdoğan'ın sarayının önüdür. Bütün annelerin birleşip Ankara'ya savaşı durdurun yürüyüşü ve sarayın önünde oturma eylemi yapmaları doğru olandır.